Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Güzel arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim, bacılarım. Bu şeker pancarının yaprağı. Az önce sirken otu doğradım. Onu haşladım. Pişirmedim daha. Haşladım, bıraktım. Şimdi şeker pancarını böyle yavaş yavaş kıyıyorum böyle. İncecik incecik kıyıyorum. Evet arkadaşlar, böyle. Böylecik. Bunun da yanıcı da oluyor. Bu da normal yumurtalı kavruluyor da bunu yanıç yapacağım. Yarın sabah çocuklarım geliyor. Böyle kıyayım, yıkayayım, ayarlayayım da. Yarın kıymalı neyle yapacağım, çocuklarım yesin. Sabah kahvaltısına yanıç yapacağım. Evet arkadaşlar, böyle incecik incecik kıyacağım böyle. Yarın sabah yanıç yapayım, çocuklarım yesin. Haşhaşı da seviyor, yanıç da seviyorlar. Belki bağda oluruz, belki evde oluruz, bilmiyorum. Şimdiden kıyayım, hazırlayayım. Eğer yanıç yaparsam onu da gösteririm. Evet arkadaşlar, böyle incecik kıyıyorum. İncecik yine kıyıyorum bunları. Böyle. Evet. Çok taze oluyor ve çok güzel oluyor. Böyle. Yani kıyıp dolaba da atılabilir kışın yenilmek için. Ama şimdi biyo ilk yani topladığım için bunları ilkin biyo yanıcını yapayım, çocuklarım seviyor. Bayrama da toplar yaparım. Allah'ın izniyle. Evet, böylecik. Evet arkadaşlar. Böyle yapıyorum. İncecik kıyacağım. Elimi doğramayayım da. Evet, çok da güzel oluyor. Oh, mis. Organik şey.
Evet arkadaşlar, bunu da iyi yıkayacağım. Güzel genel yerine hazır edeceğim. Hamurumu da yoğuracağım. Güzel yanıcımı da yapacağım arkadaşlar. Evet, böyle. Evet kardeşlerim. Böyle incecik kıydım. Evet. İncecik kıydım arkadaşlar. Yeşil soğanını koyacağım. Yağını koyacağım. Bunu yıkayıp süzdükten sonra tabii ki. Ondan sonra yanıcın içine koyacağım ve pişirip yiyeceğiz. Afiyetle. İnşallah o zaman da yapar atarım. Bana abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.